Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. Bim yirmi üç Şubat iki bin yirmi kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte gelmesi kesinleşmiş ürünleri inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sırada mister Green'den selülozik bulaşık süngeri var. İkili paket üç doksan beş. Yumoş Ekstra konsantre yumuşatıcı olacak bin iki yüz mililitrelik on dört doksan. Domestos pratik yüzey temizleyici sprey var. iki yüz mililitrelik on iki doksan. Cif'ten Ultra Hijyen paketi var. yedi yüz elli mililitrelik jel ve yedi yüz elli mililitrelik spreyden oluşuyor. İkili takım on dokuz doksan. Sıvı bulaşık deterjanı var. Desto markasından dört litrelik bidon on altı doksan. Yine bir fırsat paketi var. Domestos bin sekiz yüz elli mililitrelik artı Cif krem bin beş yüz mililitrelik ikili fiyat yirmi altı doksan. Perwoll sıvı çamaşır deterjanı çeşitleri olacak. dört litrelik renkliler ve siyahlar için her biri yirmi yedi doksan. Bulaşık makinesi tableti var. Bind Activit'ten altmışlı paket otuz dokuz doksan. Kod sıvı sabun var. İkili takım iki çarpı beş yüz mililitrelik on dört doksan. Vanish leke çıkarıcı var. iki litrelik şişe yirmi sekiz doksan. Bu arada arkadaşlar indirim vaktinde sadece resmi katalogları izlersiniz. Bu nedenle destek olarak abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Jenny Willy bebek bezi aylık fırsat paketleri olacak. Her bir paket elli altı doksan. Selpak'tan kağıt havlu gelecek arkadaşlar. sekizli paket on dokuz doksan. Güldal'dan dört litrelik çamaşır suyu var sekiz doksan beş. Yine Selpak'tan yirmi dörtlü tuvalet kağıdı var. Parfümlü bir ürün otuz yedi doksan. Bref markasından ikili tuvalet bloğu geliyor on bir doksan. Islak havlu çeşitleri olacak Ivory'den beş çarpı altmışlı paket on altı doksan. Solo'dan iki yüzlü peçete yedi doksan beş. Sıvı Arap sabunu var Mis bir litrelik yedi elli. Gözlük temizleme mendili var Family markasından kırklı paket dört doksan beş. Doğuştan Karadeniz tiryaki çayı da gelecek bir kiloluk paket yirmi yedi doksan. Ülker Çokokrem kakaolu fındık kreması bir buçuk kiloluk paket otuz üç doksan. Sprey limon kolonyası var Karayel'den iki yüz elli mililitrelik altı doksan beş. Kahve marka iki yüz elli gramlık filtre kahve olacak on altı doksan. İkili bulaşık makinesi temizleyici var Bind Activit dört doksan beş. Yine Bind Activit'ten bulaşık makinesi kokusu var altmış yıkamalık dört doksan beş. Bebek bisküvisi gelecek Eti Cici Bebe dört yüz gram yedi doksan beş. Dost markasından çilekli ya da kakaolu sütler var altı çarpı iki yüz mililitrelik beş doksan beş.
yedi gün portakal artı fruka gazozlar var. iki çarpı bir litrelik altı doksan beş. Şalgam suyu olacak altı çarpı üç yüz otuz mililitrelik sekiz doksan beş. Simbat ceviz içi dört yüz gramlık paket otuz dört doksan. Demlik poşet çay var Efor'dan kırk çarpı beş gramlık dokuz doksan beş. Yine Simbat'tan karışık kuru yemiş dört yüz gramlık on yedi doksan. Nestle damak olacak Antep fıstıklı sütlü çikolata altmış beş gram beş elli. Simbat'tan turna yemişi yüz elli gramlık on iki doksan. Üçlü paket Milka Bonibon draje var beş elli. Simbat'tan kuru erik iki yüz gramlık dokuz doksan beş. Eti Tartini frambuazlı turta var yüz yetmiş bir gram dört doksan beş. Sekizli paket Ülker kremalı bisküvi beş kırk beş. Simbat'tan kavrulmuş siirt fıstığı üç yüz gramlık yirmi yedi doksan. Tuzlu karamelli bademli çikolata var Ülker'den kış serisi altmış gram dört doksan beş. Bitter çikolata kaplı Antep fıstıklı gofret dört çarpı yirmi altı gramlık yedi doksan beş. Portakal aromalı içecek var Leporta altı çarpı üç yüz otuz mililitrelik dokuz elli. Lekola da aynı şekilde altı çarpı üç yüz otuz mililitrelik dokuz elli. iki yüz gramlık çikolatalı toz içecek var Milk Quick altı doksan beş. Oylum gofret çeşitleri dört yüz elli gramlık beş doksan beş. Yumuşak şeker Party Mix var Bebeto'dan beş yüz gram dokuz doksan beş. Ketçap aromalı mısır cipsi Çerezza yüz sekiz gram üç doksan beş. yüz gramlık Star Crack patlamış mısır iki elli. Patito patates cipsi çeşitleri var yüz otuz beş gram üç elli. Hep birlikte BİM marketleri yirmi üç Şubat Salı günü gelecek aktüel ürünleri inceledik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.